Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hepsi buradan almış olduğum M34 Samsung M34 marka cep telefonunun kutu açılımını yapacağız. Beraber göreceğiz. Kutudan nasıl geldi, nasıl çıkıyor hepsini beraber inceleyelim. Kutusu şu şekilde, hepsi buradan da 24 saat içerisinde teslim ettiler. Hepsi zetle geldi. Kutunun dışı gayet düzgün. İçinden ne çıkacak daha bilmiyoruz. Merakla açıyoruz. Kutuyu açtığımız zaman normal telefonun ambalajlı bir şekilde köpüklü laylona sarılmış. Ambalajı gayet güzel. Şu şekilde. Galaxy M34 5G. Bu telefonun en büyük özelliği bataryası. Bu telefonu kurye olarak çalıştığı için bunu kuryelikte kullanılacak. Yani tam gün şarjı gitsin diye. Özellikle şarj olayı çok güzel bu telefonun. Biz o yüzden tercih ettik. Ambalajını şu şekilde açtığımız zaman telefonumuz bu arkadaşlar. Samsung Galaxy M34 5G. Kutusunun içerisinde şarj aleti, şarj kablosu gördüğüm kadarıyla şu an sıkmadı. Şimdi şurada bir şarj kablosu sıktı. Normal kart için bir tane iğne koymuşlar. Onun haricinde kullanma kılavuzu var. Başka da bir şey yok. Kutunun içerisinde sadece ana parça olarak cep telefonumuz, kablomuz ve sim kart için iğnemiz var. Normal klasik kullanma kılavuzları. Bunun haricinde başka bir şey yok. Birazdan kurulumunu yapacağız cep telefonumuzun. Kurulumunu yaptıktan sonra da sizlerle hep beraber özelliklerine, kamerasına bakmaya devam edeceğiz. En güzel özelliği arkadaşlar, uzun vadede dayanabilen telefon olması. Biz o yüzden bunu tercih ettik. Normal diğer telefonlarda özellikle kamera, hafıza kartı gibi özellikler zamanla kendini dolduruyor. Ama bunun görünüşü olarak Samsung'un en son çıkan S24'ünü de anımsatıyor. Görünüşü gayet sık, güzel bir telefon. Elinize aldığınız zaman da hissettiriyor yani, öyle hafif bir telefon değil. Çin yapımı bazı telefonlar var, özellikle çok hafif. Bir sokak aksamlı plastikten kullanıyorlar. Arkada görmüş olduğunuz gibi üst kamerası var.
Büyük ihtimalle bunun kamera olayı da güzel çekim yapacaktır. Çünkü Samsung'un kendi lensini kullandığı için diğer Simbalı veyahut da birçok telefonlarda lens zamanla özelliğini kaybediyor. Ben daha önceki telefonlarım da Samsung'tu. Özelliğini bu telefon kaybetmiyor. Uzun vadede kamerası güzel çekim yapabiliyor. Şu şekilde ilk açtığımızda normal Bismillahirrahmanirrahim dedik. Tuşuna bastık. Şu an kendi içinde bataryasında az bir miktar bataryası vardır büyük ihtimalle. Başlangıç Türkçe diyor. Şimdi biz telefon kurulumumuzu yapmak için kendi Wi-Fi ağımıza bağlandık. Böylelikle telefonumuz otomatik kendisi birkaç dakika sürecek şekilde kendi kurulumunu yapacak internet üzerinde. Siz de aynı şekilde telefonu ilk açtığınızda bir Wi-Fi'ye bağlanarak kendi ağınızda telefonun kendi güncellemelerini ve kurulumunu yapmasını bu şekilde birkaç dakika bekleyebilirsiniz. Kurulumunu yaparken şunu söylemek isterim arkadaşlar. Şu an çekimini yaptım telefonda Samsung A21. Yani biz Samsung'dan memnunuz. Bu da fiyat performans olarak çok iyi bir telefon. 8000-9000 aralığında. Özellikle bataryası çok güzel. Uzun vadede kullanılıyor. Batarya olayı çok güzel ama diğer misal oyun oynayacaksanız yavaş düşer. Çünkü telefonun birçok özelliği buna elverişli değil. Ama günlük normal bir insanın kullanabileceği işte uygulamalardır, bankadır, fotoğraftır, onlar gayet güzel. Eskiden bu tip telefonu, yeni bir telefon aldığımız zaman telefonun içinden bir sürü şey çıkardı. Yani sadece bir kabloyla göndermezlerdi. Kablonun yanında bataryası şey olurdu, şarj aleti olurdu. Ne bileyim ekran koruyucu filmi olurdu. Yok ekran filminin yedeğini koyarlardı.
Kılıf falan çıkıyordu.
Daha eskiden kılıflar dediğin gibi oluyordu. Yani gün geçtikçe kutudan birer birer aramızdan eksildi bu parçalar.
<laughs> Yakında batarya falan çıkartacaklar, öyle gönderecek.
Yani tek ekranla beraber bizi yollarlar yakında dediğin gibi.
<laughs>
Başka bir şey olmaz yani. Telefonun bataryasını da sökerler.
Şimdi yüzümü kaydedeceğim. Kamerada görsün. Yüz tanımlaması çok hızlı. Tek 10 saniyede aldı yüzü.
Şu an kurulumunu bitirdik arkadaşlar. Gerekli bilgileri girdik. Ekran şu şekilde. %55 şarjla telefonumuz bize geldi.
Ayarlara girsene. Aşağıya kay. Aynen. Şurada şurada aşağıda.
Telefonun en güzel özelliklerinden birisi de arkadaşlar, telefonun ekranı görmüş olduğunuz gibi biri standart, biri yüksek diyor. İkisini de seçebiliyorsunuz. Yüksekte ekran hızında kesinlikle renk kaybı, birbirine kayma, kayma esnasında pürüzlük, dalgalanma, bulutlanma hiçbir şey olmuyor. Standart normal bir telefondaki ekran kaydırma hızı görmüş olduğunuz gibi ekrandaki şeyler birbirine giriyor. Normal yüksek hızda bunlar girmiyor birbirine. Yani şu şekilde bakarsanız şuradan standartı, buradan yüksek hızlı seçebiliyorsunuz. Şekilde bakın misal ekranda her şeyi kaydırırken bir yandan da net bir şekilde okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu şekilde açtığımız zaman çok net bir kamerası var. Biraz da şu an her şeyin yeni sıfır olmasından dolayı merceklerin. Yaptığınız zaman zaten kamerada görmüş olduğunuz gibi ekrandaki şeyleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda normal HD, Full HD ve Ultra HD aynı zamanda boyut olarak seçenekler mevcut. Daha fazlası dediğimiz zaman yine görmüş olduğunuz gibi işte birçok telefonda olan özellikler bunda da var. Ve yalnız şurada bakın dikkatimi ilk asar asmaz çeken hiperkesis oldu. Bu hiperkesis demek yani ekranı oynattığınız zaman kesinlikle ekranda kımıldama, kayma, oynama olmuyor. Yani geçiş hızı çok güzel. Kareleri net bir şekilde normal çekim yapabilirsiniz. Yani telefon genel olarak çok güzel arkadaşlar. Yani fiyat performansı da çok uygun. Şu an günümüzde 8-9 bin liraya alabileceğiniz hem bataryası hem kamerası gayet güzel. Ama başta da demiş olduğum gibi oyun amaçlı ben bununla işte çok yüksek hafıza ve şey gerektiren, hız gerektiren oyunları oynayacağım diyorsanız onun için elverişli değil. Ama 6000 amperlik bataryasıyla çalışma ortamlarında gerekse dağıtımında demiş olduğum gibi işte benim olan yemek sepetinde dağıtım yapacak gün boyunca yetecek bir batarya lazımdı. Biz o yüzden tercih ettik bunu. Yani gün boyunca hatta 1,5 gün gidebilecek kapasitede bir bataryası var. Batarya olayı çok güzel. Kamera olayı çok güzel.
Ekran geçiş hızı çok güzel. Yani donma, kayma gibi hiçbir şey olmuyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalımda kalın. Beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın.